Güncel.
Sevgili dinleyenlerimiz, Ebru Hat gibi sanatsal kavramları pek çoğumuz duymuş olabiliriz ama Hilye-i Şerif Hat, kaligrafi, tezhip gibi sanatsal kavramların ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bilmiyorsanız lütfen bu köşemizi dinleyin. Osmanlı yazı, resim ve süsleme sanatlarına olan ilgi her geçen gün artıyor. Bu konuda açılan sergilere bugün de bir yenisi ekleniyor sevgili dinleyiciler. 15 Nisan'a kadar sürecek olan Şâh-ı Ezhâr adlı sergide Hilye-i Şerif Hat, kaligrafi ve tezhip sanatının inceliklerini görmek mümkün olacak. Bu sanatların neler olduğunu ve sergi hakkındaki bilgileri konuklarımıza yönelteceğiz sevgili dinleyicilerimiz. Evet, serginin başındaki hocalarımız Sayın Necmi ATİK, Sayın İsmail Üzümlü ve Sayın Şenay Bostancı. Öncelikle konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet efendim, Necmi Bey ile başlayalım. Efendim, nasıl tanımlayacağız şimdi Hilye-i Şerif Hat? Nedir bu sanat?
Hat sanatı bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde yazılmasıyla alakalı oluşan bir sanattır.
Hı hı.
Allah güzeldir, güzelliği sever buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ali'ye de yazıyı yazarken ne kadar güzel yazmasını tavsiye ediyor. İşte mimin içini boş bırak, Allah lafzına geldiğinde daha güzel yaz. Bu tarihten itibaren Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde yazabilmek için Müslümanlar hat sanatını geliştiriyorlar ve zamanımıza kadar da bunu 12 çeşitli kırıklarıyla birlikte 30 çeşitli kadar çoğaltıyorlar. Hat sanatının içerisinde ne var? <clears throat> Hat sanatının içerisinde Türkler var. Türkler bu işi ele alıyorlar ve güzel sanatlar olan ilgilerinden dolayı en şahikasına, en mükemmeline çıkarıyorlar. Biz de Hilye-i Şerif'le alakalı, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzelliklerini anlatan Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimizin boyunu, efendim güzelliğini, saçlarını, kirpiklerini, endamını, nasıl konuştuğunu, nasıl insanlara muhatap olduğunu onları gösteren bir hadis-i şerif yazılır Hilye-i Şerif'in içerisine.
Hı hı.
Bu birkaç hat sanatıyla yazılır. Biz genelde nesih ve sülüs hat sanatımızı denedik. Bunları tabii hat sanatı yazdıktan sonra öyle bırakmıyorsunuz. Çünkü öyle güzel bir insanı tarif ediyorsunuz ki, öyle bir güzelliği anlatıyorsunuz ki bu güzelliği de başka güzelliklerle kemale erdirmek gerekiyor. Tabii bu arada bu işe Şenay Bostancı hocam giriyor. Bu işe diğer hocalarımız giriyor ve etrafını da Hilye-i Şerif'in tezhip sanatıyla, yani altınlama veya diğer güzel renklerle yine bize ait Türk sanatkarlarına ait olan şekil ve motiflerle beziyorsunuz. Yani o güzelliği daha güzelliğe nasıl taşıyabiliriz diye.
Nasıl daha güzellik katabiliriz diye.
Tabii hat sanatının lokomotif olduğu bu dallarda, güzel sanatlarda arkasından da tezhiptir ve diğer minyatürdür, efendim kaligraftır, diğer sanatlar arkasından geliyor. Yani hat sanatı Kur'an-ı Kerim'in ve ilahi mesajın en güzel şekilde yazılmasıyla alakalı geliştirilmiş, kemale erdirilmiş ve tamamen ölçüleri olan, kesinlikle rastgele değil ve çok uzun bir zamanda öğrenilen bir sanat dalıdır.
Evet. Siz Hilye-i Şerif Hat, kaligraf İsmail Bey, tezhipte Şenay Bostancı. Şimdi kaligraf nedir diye ben hemen sormak istiyorum.
Kaligrafi 2000 yıldır devam eden Latin alfabesiyle şu anda bizim kullandığımız Arap alfabesinden sonra kullandığımız alfabenin yine aynı şekilde güzel yazıyla yazılmasına kaligrafi deniyor.
Evet.
Yaklaşık 2000 yıldır yazıla geliyor bu el yazısıyla. Daha önce manastırlarda İncil'lerin çoğaltılması, işte diğer manastırlara ulaştırılması için yapılan bu yazı tarzı. İşte 20. yüzyılda modernize edilerek, kaideleri, kuralları konularak günümüzde oluşturuluyor. Yani italik, gotik, gotikin içinde işte diğer fraktur, tekstura, kuadratalar gibi böyle açılımlar var. İşte Carolinge, ondan sonra Ansiyel, Insular gibi hocamızın, Necmi hocamızın bahsettiği gibi Arap alfabesinde hat sanatındaki dallar gibi çeşitli dallara haiz bir sanat.
Sanat. Tezhip kısmı ile ilgili bakalım Şenay Hanım neler söyleyecek?
Evet, tezhip bir Türk süsleme sanatıdır ama tezhibi meydana getirebilmek için öncelikle bizim hatta ihtiyacımız oluyor. Bu anlamda Antalya'da, ben 3 yıldır Antalya'dayım.
Var.
Necmi hocamızla ve İsmail Bey'le tanıştık. Ben ve ekibim olarak, Antalyalı sanatçılar olarak öğrencilerimle birlikte bu sergimizi nihayetlendirdik. İnşallah bugün sergimiz var. Buradan sizlere davet ediyorum.
Sergiye de zaten sözü getireceğiz. Aynen.
Ama biz Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bu tabii Antalya'dan ortaya çıktı. Aynı hattatın aynı anda şu anda 8 eserini süsledik. Hep birlikte, ekibimle birlikte. Ve tılsımlı gömlekler. Bu çok ciddi bir projeydi. Bu da yine Necmi Hocam'ın çok bize yardımları, destekleri oldu bu anlamda. Bunu gerçekleştirdik. Şimdi tılsımlı gömlekler konusuna gelince bunun ilmi boyutu var. Ben bunu Necmi Hocam'dan rica edeceğim. Çünkü o onun konusudur ama ben şurada şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Tılsımlı gömlekler mevcut Topkapı Sarayı'nda 87 adet gömleğimiz var. Biz Hülya Tezcan'ın hanımefendinin kitabından bunu araştırdık öğrencilerimle birlikte. Kompozisyonlar kurarak biz gündeme getirerek, yani şu anda 21. yüzyıla gündeme getirmek adına biz bu projeyi tamamladık. Ama tılsımlı gömleklerin ilmi boyutu biraz daha farklı olduğu için oradan rica edeceğim.
Estağfurullah.
Bu proje benim çok eskiye dayanan bir rüyam ve Antalyalı bir öğrencim Saliha Yiğiter'in hayaliyle ortaya çıktı ve hep birlikte hepimize burada nasip oldu.
Ne güzel.
Yine bununla ilgili Hilye-i Şerif'in dışında, tılsımlı gömleklerin dışında kaligrafi, yani güllerle bezediğimiz Hazreti Muhammed'i sembolize ettiği için sergimizi güzelleştireceğini düşündüğümüz için ve İsmail hocamızın değerli hatlarıyla, kaligrafisiyle sergimizi tamamlamayı düşündük.
Evet, bu sergiye zaten sözü biraz sonra getireceğiz. Necmi Bey'e bir soru daha yöneltmek istiyorum efendim. Şimdi bu konuda Antalya'da kurslar olduğundan bahsettiniz. Öğrencileriniz var.
Evet.
Bundan biraz bahsedebilir miyiz? Bu kurslara katılım nasıl?
Tabii biz profesyonel bir şekilde bir merkez açtık. Bundan 4. yılına varıyoruz şu an. Ve bütün dallarda, yani hat sanatı olsun, kaligrafi olsun, tezhip olsun, minyatür olsun, ebru, hatta ney, bütün bu dallarda güzel sanatların, el sanatlarının dallarında hocalarımız var ve öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bunlardan kalfalık noktasında olanlar var, ustalığa doğru gidenler var. Yani nasip olursa, Allah izin verirse birkaç sene sonra Antalya'da bu dallarda söz sahibi olan, Türkiye'de hakikaten söz sahibi olan sanatkarlarımız yetişecek.
İnşallah.
Bu da Antalya'nın bir güzelliği olacak. Bu ilk defa oluyor.
Kesinlikle.
Yani bütün bu sanatları bir araya toplayan bir merkez Antalya'da ilk defa bizlere nasip oldu. Bu bir nasiptir. Hocalarımız da bu nasibin neticesi. Yani Şenay Hocam İstanbul'dan gelmişler. Arzu Hocamız var, minyatür sanatçısı. O da çok değerli bir hocamız. O da İstanbul'dan gelmişler. İsmail Bey İzmir'den gelmiş. Hepimiz bir arada tevafuk diyorum. Allah'ın nasibi diyorum. Burada bir araya geldik ve bu merkezi açtık. Talebelerimiz var. Çeşitli yerlerde de resmi ve diğer derneklerde de kurslarımız devam ediyor. Haftanın çeşitli günlerinde çeşitli yerlerde kurslara gidiyoruz. Tılsımlı gömlekleri bize
Evet.
Evet.
Yeri gelmişken ona da değinelim.
söylediği için eğer şeyimiz varsa,
<laughs> Neler söylemek istersiniz?
Hocamın yanında ben konuşmak istemedim.
şimdi tılsımlı gömlekler biliyorsunuz Adem Aleyhisselam'a Havva validemiz yasak ağaçtan yiyince dünyaya indirildiler. Dünyaya inerken Hazreti Adem'in üzerinde bir gömlek vardı. O gömlek cennetten gelme gömlektir ve cennetin özelliklerine sahiptir. Tabi bu gömlek zamanla diğer peygamberlere aktarıla aktarıla ta Yakup Aleyhisselam'a kadar geldi. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf kuyuya atılacağını bildiği için, yani öyle bir bilgi kendisinde ilahi olarak var olduğu için oğluna bu gömleği giydirdi ve bu gömlek sayesinde Allah'ın izniyle oğlu kuyuya atılmasına rağmen şeyden kurtuldu, zararlardan kurtuldu.
Evet.
Ve bu gömlek daha sonra Musa Aleyhisselam'ın sandukasında ve diğer peygamberlerde bildiğiniz gibi var. Kur'an'da geçiyor. Fakat Osmanlı padişahları çok tabi alimleri zeki insanlar, bu işte çok hassas insanlar arzu etmişler ki ona benzetelim ve aynı zamanda da Allah'ın hıfz ayetlerini, selam ayetlerini, zafer ayetlerini bu gömleklere işleyelim hattatlarla.
Efendim çok bir araya getirdikleri terziler ve diğer sanatkarlarla bunları yapmışlar ve savaşa giderken üzerlerine giymişler.
Evet.
Yani hıfz-ı eman vesilesi olsun demişler bize. Zafer vesilesi olsun demişler ve bunlar çok uzun zamanda yapılan şeyler. Yani bir sene sürüyor bir tılsımlı gömleğin meydana getirilmesi için.
Ve 8.000
Ciddi
Şenay hocamı
iplik ile
bir çaba gerekiyor.
müthiş bir
8.000 atkı ile kişiye özel
Evet.
8.000 atkı atılıyor.
yapılıyor.
Kişiye özel yapılıyor.
Evet.
Size özel kesiliyor ve çok önemli bir şey yeri var.
Hı hı.
İlk defa Türkiye'de, ben dünyada da duymadım hocam.
Duyulmadı.
Yani Türkiye'de duymadım ama dünyayı bilmiyorum.
Hı hı.
Tılsımlı gömlek sergisi ve Hilye-i Şerif sergisi Antalya'da açılıyor.
Bize nasip oldu yani Antalya.
Yani buraya nasip oldu.
Ne güzel, ne güzel.
Böyle bir tılsımlı gömleğin bir geçmişi de var.
Evet, bugün başlıyor Şâh-ı Ezhâr Hilye-i Şerif ve Tılsımlı Gömlekler Tezhip sergisi. Bugün başlıyor sevgili dinleyiciler ve 15 Nisan'a kadar devam edecek değil mi?
14 diyelim.
14
Evet.
14 diyelim, evet.
diyelim. Biraz sergiden bahsedelim. Kaç eser var? Sergide neler sergileniyor?
Sergide toplam 36 eser var.
Hı hı.
Bunun içerisinde 8 tane hocamızın büyük hilye-i şerifleri var. Yani bir iş bir ebatlar çok büyük.
Ebatlar da ciddi ebatlar.
Yani 1 metreye 1,5 metre gibi bitmişi diyebileceğiz.
Evet. Hı hı.
Evet.
Aslında daha fazla var da hocam zamandan dolayı inşallah bir sonraki sergide onları da yetiştireceğiz.
İnşallah.
Şu anda daha da var.
İnşallah. Evet.
Bunun dışı yani toplamda 36 eserimiz var.
36 eser sergilenecek.
Evet.
Eserlerin tamamlanması ne kadar zamanınızı aldı diye sormak istiyorum. Ki uzun bir süre, az önce de bahsettiniz.
Tabii proje ve yani önce tabii projelendirdik, oturduk arkadaşlarımızla, sonra işin desen kısmı çıktı, desenleri çıkardık ve bunun tezhiplenme, işleme kısmı toplamda bir yılımızı aldı.
Hı hı.
Biz Konyaaltı Halk Eğitim Merkezi'nde bu işi ve aynı zamanda Antsan'da bu işi gerçekleştirdik. Toplamda bir yılımızı aldı.
Bir yılınızı aldı. Efendim, ilgisi olanlar, bu kurslara yeni başlamak isteyenler ne yapsınlar?
Şimdi her insan eşit doğar.
Nasıl başvursunlar? Hı hı.
Eşit doğduğu için her özelliğe eşit olarak sahibiz biz. Sadece ilgilerimiz ve alakalarımız bizi o konuda geliştirir. Kimisi hat sanatkarı olur, kimisi tezhip sanatkarı olur, kimisi başka bir şey veya mühendis olur, doktor olur.
Evet.
Aslında tamamen ilgidir, alakadır, başka bir şey değil. Yani bu sanatlarımızı icra etmek isteyenler, öğrenmek isteyenler merkezimize her zaman kurs kayıtlarımız var. Gelirler, kursumuza başvururlar. Kendilerine öncelikle biz bu sanat dallarının bir serencamını anlatıyoruz. Yani nasıl, ne kadar zamanda, hangi ilgilerle ve tamamen el yapımı malzemeler kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani kamışından, kaleminden, mürekkebinden ve aklınıza ne geliyorsa ve bir hayatınızda bir hobi, bir nefes aldığınız bir alan olarak düşünün bunu.
Ne gelirse.
Yani sıkıldığınızda, yorulduğunuzda elinize aldığınız ve uğraştığınız bir iştir. Bir şey daha söylemek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Şimdi biz aynı zamanda Antalya'dayız.
Estağfurullah.
13 milyon turistin geldiği bir yerdeyiz. Eserlerimizi farklı bir boyutta kazandırdık.
Çok haklısınız.
Hocalarımızla birlikte hem tezhip hem hat hem efendim minyatür hem kaligrafi sanatını bir esere taşıdık. Nasıl? Eserimizin içerisine bu sanatları icra ettikten sonra 14 dile kadar çıktık şu an. Sıhavili dili, yani Afrika dili de var. O dillere varıncaya kadar eserde ne yazıyor? Bunu eserde görebileceksiniz. Allah izin verirse 33 tane eserimizi hazırlıyoruz. 33 tane ülkeyi gezecek bunlar. Hangi ülkeye bunu koyarsanız, nereye, hangi salonda sergilerseniz oraya gelen kişi oradaki yazıdan, yani kaligrafi yazısının geldiği noktayı söylüyorum. Biz bunu hat sanatının içine işledik. İlk defa yine Antalya'da yaptık biz bu işi. Diyelim siz Moritanya'dan geldiniz. Baktığınız zaman o esere, o eserde ne yazdığını, <laughs> ne ifade ettiğini hiçbir belge, bilgi veya aktarma, açıklama olmadan, lazım olmadan öğrenebileceksiniz.
Olmadan yapıp öğrenebilecekler ki bu da son derece önemli.
Evet, evet.
<clears throat> Merkezin iletişim bilgilerini ve internet adreslerini de alalım. Onu da İsmail Bey'den rica edelim.
Merkezimiz bizim Doğu Garajı'nda, tramvay yolu üzerinde.
Evet.
Çok basit, orada bir Doğu Garajı'na 50 metre mesafede.
Hı hı.
Ayrıyeten Facebook'ta bizim sayfamız var, sosyal paylaşım sitesinde Antalya Türk El Sanatları Merkezi diye. Yüksek takipçilerimizin olduğu. Oradan da bizimle ilgili merak ettikleri soruları sorabilirler.
Evet.
Gelebilirler, bizi ziyaret edebilirler, bilgi alabilirler.
Çayımızı içme, evet.
İlla sanat dallarına kayıt olmaları gerekmiyor.
Yapmak da gerekmiyor ama tabii.
Misafir olarak da bekliyoruz. Neden? Çünkü anlatmak istiyoruz. Bakın şöyle bir şey daha oluyor. Bütün dünyadan turistler geliyorlar bizim merkezimize. Mesela son Amerikalı gruba biz 2 saatte sadece malzemeleri anlatabildik.
Hı hı.
Kalkmak istemediler ama uçakları kalkıyormuş. <laughs> Dediler ki ya biz kalkalım.
Yetişmek zorundayız.
Giderken de onlara mesela Ebru biliyorsunuz bir Ebru'dan ikincisi olamaz.
Evet.
Yani ne kadar uğraşsanız ikinci bir Ebru'yu aynı şekilde çıkaramazsınız.
Aynı şekilde yapmanız mümkün değil.
Onlara bir hediye de ediyoruz.
Oo, çok güzel.
Giderken de çok mutlu oluyorlar. Yani teşekkürün artık her türlüsünü ediyorlar. Bu da bizim kültürümüzün bize miras bırakılan 1000 küsur yıldır ve çok köklü bir kültür aktarmanın bir yoludur diyorum bence.
Kesinlikle çok haklısınız. Emeği geçenleri, sizleri tebrik ediyoruz.
Estağfurullah.
Gerçekten
Biz de teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sağladınız. <laughs> Tam
sağ olun, var olun efendim. Biz çok teşekkür ediyoruz. Ben bir kez daha serginin yerini, saatini, ne kadar süreceğini Şenay Hanım'dan rica edelim ve sizleri uğurlayalım efendim.
Tabii. Antalya İl Kültür Müdürlüğü'nün Güzel Sanatlar Galerisi'nde sergimiz.
Evet.
Bugün akşam 6'da açılışımız var.
Açılacak.
Nisan ayının 14'üne kadar sergimiz sürecek.
Evet.
Yerimiz şöyle tarif edeyim. Şimdi Antalya'da tam 3
Buyurun.
Ordu evinin karşısında.
senedir olduğum için Ordu evinin tam karşısında taksi durakları var o köşede hemen.
Karşısında. Hı hı.
Yan tarafında da hocam şey mi var, Gazi Muharip Derneği mi var?
Evet, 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 evet.
Evet, orada merdivenli bir sokağın başında, yani bu şekilde tarif edebiliyorum.
Hı hı. Oldukça kolay
Her gün açık olacak.
Her gün açık,
ulaşabilirler
Evet.
her gün açık.
kesinlikle.
Sabah 10'dan akşam 6'ya kadar her gün
Herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
açık. Evet, buradan
Buradan duyuruyoruz bütün dinleyicilerimize.
Giriş ücretsizdir.
davetimizdir.
<laughs> Onu da
<laughs>
<laughs> Buradan
özellikle belirtiyoruz.
Evet.
davetimizdir.
Evet efendim Hilye-i Şerifat Sayın Necmi ATİK, Kaligraf Sayın İsmail Üzümlü, Tezhip Sayın Şenay Bostancı. Evet, konuklarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Bir kez daha emeği geçenleri sizleri kutluyoruz ve sizleri bir müzikle uğurluyoruz.